Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle hem pullu hem de pulsuz olarak yapabileceğiniz çok zarif bir model yapacağız. Modeli iki çeşit anlatım yapacağım hanımlar. Önce pullu olarak anlatım yapacağım. Sonrasında da pulsuz olarak isteyen hanımlar için pulsuz olarak da anlatım yapacağım. Modelimizde pullarımız var hanımlar. 5 milim olduğu için ben Alman pulu kullandım. 5 milim hanımlar. Bunlar 6 milim. İsterseniz 6 milim de kullanabilirsiniz. Biraz daha hanımlar fazla kalabalık oluyor 6 milim ile. 5 milim ile biraz daha seyrek görünüyor. O yüzden 5 milimi tercih ettim. Ama normalde 6 milim pul kullanıyoruz bu modelde. Öncesinde hanımlar ben başka bir model için şöyle zincirli bir sıra hazırlıyordum. Model aklıma geldi. Öncesinde böyle bir zincirli sıramız var. Tülbentim Cenk marka hanımlar, koyu kırmızı. İpimiz de hemen söyleyeyim. 328, 328 yine koyu kırmızı. Tabii ki bu kırmızının da birçok hanımlar numarası var. Koyu kırmızının herhangi birini kullanabilirsiniz. Evet, modelimizde hanımlar iki sıra modelimiz. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra tülbentimizin düz tarafını alıyoruz. Ve tığ battığımızın altından hanımlar, nereden oyanızı yapmaya başlıyorsanız tığ battığımızın altından bir sık iğne ile giriyoruz. İlk sıramız hanımlar çok kolay. Pullu ya da pulsuz fark etmez. İlk sıramız değişmiyor. İlk sıramızda hep zincir çekerek devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane zincir çekiyoruz. Hanımlar tığ battımı 2 zincir ile yaptım. Ben çok sık battım başka bir model için. Sizler biraz daha aralıklı batabilirsiniz. 12 tane zincir çektim. 2 tığ battı atlıyorum. Tığ battılarınızı biraz daha aralıklı yapabilirsiniz. Hemen 2 tığ battı atlayıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 1, 2 tane tığ battı atladım. Üçüncüden hanımlar yine bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 2 tığ battı atlıyorum hanımlar. Üçüncüden kapatıyorum. Modelimizin ilk sırası böyle kolay hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. 2 tane tığ battı atlıyoruz. Üçüncüden kapatıyoruz.
Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyoruz. Hemen ben modelimin ikinci sırasına geçmek istiyorum. Hem pullu hem pulsuz anlatacağım için hanımlar hemen geliyorum. Evet hanımlar, böyle zincirimizi çektikten sonra tülbentimizin dört bir tarafına şöyle köşeyi de sizlere göstereyim. Dediğim gibi başka bir model uygulayacağım ama normalde ikişer tane tığ battı atlıyorum hanımlar. Tam köşenin sağında bir atladım, köşede bir ve solunda bir atladım. Sonrasında yine ikişer tane tığ battı atladım. O bilgiyi de vermiş olalım. Köşemizi biraz sık yapıyoruz hanımlar bütün modellerimizde. Evet hanımlar, sık iğne tekniğimizde biraz farklı yapacağız. Ben öyle istedim. Ama sizler isterseniz bakın bu model normalde şöyle zincirimizin altından giriyoruz ilmeksiz bir şekilde ve böyle bildiğimiz ilmeksiz sık iğne ile oluyor. Ama ben bugün bu şekilde sık iğne yapmak istemiyorum. Ben bugün sık iğne tekniğimi değiştirmek istiyorum hanımlar. Çok hoşuma gitti görüntüsü. İlmek alarak sık iğne yapacağız. İlmeğimi aldım. İlmeğimi oluşturduktan sonra ilmeğimi aldım ve giriyorum 12 tane zincirimin altına ve bir defada çekiyorum hanımlar. 3 tane ilmeğimi bir defada çektim. Bir ilmek alıyorum. Zincirimin altından giriyorum. Üçünü bir defada çekiyorum. Bir ilmek aldım. Zincirimin altından girdim. Üçünü bir defada çektim. Bir ilmek alıyorum. Üçünü hanımlar bir defada çekiyorum. Bir ilmek aldım. Üçünü bir defada çektim. Bir ilmek alıp üçünü bir defada çektim. 6 tane bu şekilde hanımlar sık iğne yaptım. Ve pullu olanı önce anlatım yapıyoruz. Şöyle pulumuzu alalım. Pulumu aldım hanımlar. Şöyle düz bir tarafı var. Bunu tığıma gelecek şekilde takıyorum. İçerisinden bir ilmek alıyorum. Ve ilmeklerimi kapattım. İlmeklerimi kapattım. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir zincir ile sabitleyip bir ilmek alıyorum. Ve zincirimin altından tekrar hanımlar bir sık iğne yapıyorum ilmek alarak. Sık iğnemi yaptıktan sonra yine pulumdan alıyorum. Pulumu aldım, tığıma takıyorum. Şöyle içerisinden ilmeğimi alıp hanımlar ilmeklerimin ikisini birlikte kapattım. Şöyle arkaya gönderip bir zincir çekip sabitledim. Bir ilmek alıp hanımlar üçünü birlikte çekerek ilmeklerimin bir sık iğne yaptım. Yine pulumdan alıyorum. Zincir çekmiyorum aralarda hanımlar. Pulumu aldım. İçerisinden ilmeğimi alıp iki ilmeğimi birlikte kapattım.
Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderdim. Bir zincir ile sabitledim. Bir ilmek aldım. Hemen zincirimin altından üçünü birlikte çekiyorum. Bir sık iğne yapmış oldum. Bir ilmek aldım, ikinciyi yaptım. Bir ilmek aldım, üçüncüyü. Bir ilmek aldım, 4. Bir ilmek aldım, üçünü birlikte çektim. Beşinci sık iğnemi yaptım. Bir ilmek aldım, altıncı sık iğnemi yaptım. Bir ilmek alıyorum. Sıradaki 12 zincirimin altından giriyorum hanımlar. Bir ilmek aldım. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir ilmek alıyorum ve üçünü birlikte çekiyorum. Sık iğne tekniğimiz bu şekilde hanımlar. Üçünü birlikte çekiyorum. İlmek alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. 6 tane hanımlar sık iğne yaptım. Pulumdan alıyorum. Pulumdan aldım. Tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapatıyorum. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir zincir ile sabitleyip bir de sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu tığıma takıyorum. İçerisinden ilmeğimi aldım. Sabitledim. Pulum ile tığımın arasından arkaya gönderip bir zincir çektim. Bir ilmek aldım ve 3 ilmeğimi birlikte çıkıyorum. Bir tane pulumdan alıyorum. Pulumu tığıma taktım. İçerisinden ilmeğimi aldım. Kapattım. Şöyle arkaya gönderiyorum. Bir zincir ile sabitleyip bir ilmek alıp bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir sık iğne yapmış oldum. Bir ilmek aldım. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir ilmek aldım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir ilmek aldım. Dördüncü sık iğnemi yaptım. Bir ilmek aldım. Beşinci ve bir ilmek aldım. Altıncı sık iğnemi yaptım. Şimdi hanımlar bir tane de pulsuz yapalım. Aynı şekilde başlıyoruz hanımlar. İpimizi tığımızda bir ilmek oluşturduk ve bir ilmek alıp başlıyoruz. 3 ilmeğimizi birlikte çektik. 3 ilmeğimi birlikte çektim, 2 oldu. 3 ilmeğimi birlikte çektim, 3 oldu. 4 oldu. 5 ve 6 tane hanımlar sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Buraya hanımlar kapatıyorum. Zincirimin altından bir pirpirik oluşturdum. 2, 3 zincir çektim, bir ilmek aldım. Ve zincirimin altından bir ilmek alıp önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Bakın bir zincir ve bir trabzan yaptık buraya. 2, 3, 4 zincir çektim ve buradaki trabzanın ardından hanımlar kapatıyorum.
Ve 1, 2, 3 zincir çekip geri hanımlar yuvamıza sabitliyorum. Ortadaki pirpiriğimi böyle yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve bir tane daha pirpirik kapatıyorum. Bakın bu şekilde ortasını oluşturduk. Buradaki hanımlar sık iğnemizi şöyle kapatıyoruz. Hemen düzeltelim. 6 zincir çektik ve bir ilmek alıp kapatıyoruz hanımlar. İlmeğimi aldım, sık iğnemi kapattım. Bir ilmek alıyorum. İkinci sık iğnemi kapatıyorum. Bir ilmek aldım. Üçüncü sık iğnemi kapattım. Bir ilmek aldım. Dördüncü ilmeğimi aldım. Beşinci sık iğnemi kapattım. İlmeğimi aldım. Altıncı sık iğnemi kapattım. Bu şekilde hanımlar sıradaki zincirimizin altından yine ilmek alarak giriyoruz. İlmek aldım, girdim. İlmek aldım, girdim. 3 oldu. İlmek aldım, girdim. Üçünü birlikte çekiyorum. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir pirpirik kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir ilmek aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 4 zincir çekiyorum. Buradaki zincir ile trabzan arasından kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvamızdan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim hanımlar. Pardon, yine ilmek alacağız burada. 6 zincir çekip 3 ilmeğimizi birlikte çekerek bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. İlmek alıyorum 3, ilmek aldım, 4. sık iğnemi yaptım, ilmek aldım 5, ilmeğimi aldım, 6. sık iğnemi yaptım. İlmeğimizi alıp sıradaki yuvamızdan geçiş yapıyoruz hanımlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Evet hanımlar, isterseniz pulsuz olarak bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz pullu olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Ben pullu olarak ilerletip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ütülerken şöyle ütü masamın üzerinde pullarıma şekil verip üzerine bez örterek hanımlar ütüledim. Üzerine bez örterek ütülemenizi tavsiye ederim. Pullarımız ütüye çok da dayanıklı sayılmaz hanımlar. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde. İsterseniz başta söylediğim gibi normal sık iğne ile de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bence böyle dolgun bir havası oldu. Evet, yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.